Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Katıl butonundan destek veren arkadaşlarımızla kazanmaya tam gaz devam ediyoruz. Son 3 kuponumuzun tamamı kazandığı seriye bağladık. Bakın, Breidablik Shamrock Rovers 1.5 üst, Şerif Farul karşılaşmasında maç sonucu 1 dediğimiz kupon gelmişti. Devamında ise Kosova İsviçre karşılaşmasına ev sahibi 75.5 üst dedik. 76 sayı attılar. Ucu ucuna kazandık. Sevilla Independiente karşılaşmasında da yine yüzümüz güldü ve değerlendiren dostlar kazandı. Son olarak Legia Varşova Lodz karşılaşmasına maç sonucu 1, Real Sociedad Osasuna hazırlık maçına 2.5 üst demiştik ve yine yeniden kazandık. Katılın ayrıcalıkları saymakla bitmiyor. Günün teklileri, günün kuponları ve dahası. Sezona da başlarken artık yavaş yavaş ligler start alırken ritim arttıracağız, vites yükselteceğiz katılda. Bunu da belirtmek istiyorum. Ana üyelik paketlerimiz altın üyelik ve platin üyelik paketleri. Bunun yanı sıra NBA ile Euroleague özel paketimiz, biraz daha light paket diye nitelendirebileceğimiz paket ve alt seviye paketlerimiz bronz üyelik, gümüş üyelik. Hizmetinize hepsi hazır. Videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak üyelik paketlerini inceleyebilir. Dilediğiniz paketi seçerek ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Evet, bu videoda gündemimizde pazar akşamı oynanacak Washington Mystics Phoenix Mercury WNBA karşılaşması, New York Liberty Indiana Fever WNBA karşılaşması ve pazartesi günü oynanacak iki futbol karşılaşması Brezilya Panama Kadınlar Dünya Kupası ve İtalya Arjantin Kadınlar Dünya Kupası maçları yer alacak. Arkadaşlar, Dar Bülten'de içeriklerimizi sürdürülebilir kılmaya çalışıyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Basketbol maçlarına biraz daha uzun değiniriz. Futbol karşılaşmalarına kısa kısa yorum bırakırım. Önce Washington Mystics Phoenix Mercury maçıyla başlayalım. Kronolojik ilerleyelim. Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik ve sakat isimlere şöyle bir göz atalım hemen. İki takımda da çok çok önemli eksikler var. Washington Mystics cephesinde WNBA'nin MVP patentli oyuncusu Elena Delle Donne bu karşılaşmada oynamayacak. Kristi Toliver ve Shakira Austin de yine forma giymeyecek isimler. Ariel Atkins de Washington Mystics adına bu maçta görev yapamayacak.
Bu önemli eksiklerin gölgesinde Mystics'in maça Brittney Sykes, Natasha Cloud, Walker Kimbrough, Hines Allen ve Hawkins ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Phoenix Mercury'de de yine çok çok önemli eksikler var. Diana Taurasi yine eski bir WNBA MVP'si. WNBA'nin efsanevi oyuncularından, aktif olarak efsanelerinden diyebiliriz. Tam 41 yaşında Diana Taurasi ama hala bu ligde sözü geçen önemli oyunculardan birisi. Bu maçta forma giymeyecek. Diggins Smith de yine oynamayacak bir diğer isim. Phoenix Mercury'de bu karşılaşmaya şu 5'te başlanması bekleniyor. Moriah Jefferson, Michelle Onyenwere, Brianna Turner, Sophie Cunningham ve tabi boyalı alanda olay oyuncu Brittney Griner. Kariyeri büyük düşüşte ama yine de Phoenix Mercury'nin önemli oyuncularından birisi. İki takımın sıralamadaki yerlerine şöyle bir bakacak olursak Washington Mystics 21 maçta 11 galibiyet aldı. Doğu'da 4. sırada yer alıyor. Diğer tarafta ise Phoenix Mercury 21 maçta aldığı 6 galibiyetle Batı'da 5. sırada kendisine yer buluyor. Mystics iç sahada 11 maçta 7 kez kazanırken Phoenix Mercury 10 deplasman maçını sadece bir kez kazanabildi. İki takımda da önemli eksikler olduğundan söz ettik. Phoenix Mercury'nin özellikle savunma zaafları gün gibi meydanda diyebiliriz. Savunma yapmayı unutmuş bir takım, son dönemde biraz kıpırdandılar böyle maç kazanma noktasında ama hala savunma yapmakta zorlandıklarını söylememiz gerek. Yaş ortalaması yüksek bir takım olunca doğal olarak enerji biraz daha hücum tarafında tek yönlü kalıyor. Bakın, Las Vegas Aces'tan 98 sayı yemişlerdi. New York Liberty'den 99 sayı yemişlerdi. Öncesinde yine Aces'tan 99 yedikleri bir maç vardı ki bu maçta özellikle boyalı alanı hiç savunmadılar. Zaten yay gerisini komple boş bırakan bir takımlar. Rakip şutlarını riske eden bir takımlar. Bu noktada Sykes'ın şutları ve Natasha Cloud'un şutları Washington Mystics adına devreye girecektir. Ama Phoenix de Griner'la boyalı alandan etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bu maçta üste gitmek bence en doğru yaklaşım. 154.5'tan üst denenebilir. New York Liberty Indiana Fever karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle bu mücadele saatler 22.00 gösterdiğinde oynanacak. Indiana cephesinde Smith oynamayacak oyuncu. Diğer tarafta New York Liberty'de ise şöyle bir baktığımızda notlarımıza Dawson bu karşılaşmada forma giymeyecek. New York Liberty'nin maça yıldız oyuncu, NBA tarihinin 1-3 sayı yarışmasında en çok isabet kaydeden ismi Sabrina Ionescu, Vandersloot, Lenny, Jonquel Jones ve 5 numara pozisyonda Stewart'la, eski Fenerbahçeli oyuncuyla başlaması bekleniyor ki Stewart da bu ligin yine eski finallerinin MVP'lerinden birisiydi. Özellikle Seattle Storm'la kariyerinin geldiği nokta çok çok önemliydi ama şimdi New York Liberty adına forma giyiyor ve onların başarısı için ter döküyor. Indiana Fever cephesinden bakacak olursak onların da maça Erica Welliver, Mitchell, Wallace, Lexi Hull ve Aliyah Boston'la başlaması muhtemel görülüyor. Tabii iki takım arasında çok net bir kalite farkı var. Özellikle New York Liberty'nin dış şutlardan Sabrina Ionescu başta olmak üzere dış şutlardan aldığı verimlilik çok çok yüksek. Takımınızda böyle bir şutör varken zaten şut atarsınız. Ne yaparsınız? Stephen Curry'nin de bir 3 sayılık atış yarışmasında All-Star gecesinde en çok üçlük kaydeden oyuncu rekorunu kırmıştı. WNBA'nin yeni süperstarı, yeni gözdesi Ionescu. Ben bu karşılaşmada New York Liberty tarafındayım. Çift haneli bir fark bekliyorum. 9.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Şimdi gelelim futbol karşılaşmalarımıza. Pazartesi gününün maçlarına değineceğiz. Şimdi iki karşılaşma olacak. Gündemimizde yeni haftanın ilk maçlarına bakıyoruz. Saat 9'da başlıyor sabah karşılaşması İtalya-Arjantin. Kadınlar Dünya Kupası'nda heyecan devam ediyor. Şöyle bir baktığımızda Kadınlar Dünya Kupası'nda İsveç, Güney Afrika, Arjantin, İtalya aynı grupta. Burada İsveç, Güney Afrika karşısında ilk maçını kazanmıştı. Şimdi gözler bir Avrupa ve Güney Amerika takımının karşılaşmasında. Arjantin'in bu noktada ben kalite olarak bir adım önde olduğunu düşünüyorum İtalya'dan. Şöyle bir oranlara baktığımızda 4.83'lük bir oranı var. Sürpriz olarak Arjantin kazanır denenebilir. 4.83'ten neden olmasın diyorum. Ve gelelim son maçımıza, Brezilya-Panama karşılaşmasıyla gündemimizi noktalayacağız. Brezilyalı kadınlar Dünya Kupası'nda sahne alıyor. Fransa ve Jamaikalı grupta. Fransa ve Jamaika ilk maçlar sonunda 0-0 ile kozlarını eşit bir şekilde paylaşmışken, Fransa büyük bir sürprizle Jamaika'ya puan bırakmışken Brezilya Panama karşısında sürprize izin vermek istemeyecektir mutlaka. Bu karşılaşmada Brezilya'dan net bir galibiyet, bol gollü bir mücadele bekliyorum. Şöyle bir bakalım, 3.5 üst denenebilir. Alternatif olarak ev sahibi 2.5, ev sahibi 3.5 üstlere de yönelebiliriz. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Tekrar hatırlatmakta fayda var. İçeriklerimiz sizin ilginizi çekiyorsa videoları beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.